Merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim.
Hocam ses.
Hocam ses geliyor mu?
Hocam senin sesin.
Evet, ses geliyor. Bir de öğretmenim diyoruz. Hocam yok. Öğretmenim. Bu hocam nereden öğrenmişsiniz böyle?
Öğretmenim.
Ben görmeyeli sizi. Evet. Çocuklar, şimdi e, dün de size o uyarmıştım.
Günaydın öğretmenim.
E, konuşmuyoruz ben ders anlattığımda, olur mu? O konuda anlaşalım sizinle. Çünkü konuştuğunuz zaman beni duyamıyorsunuz o zaman. Benim anlattıklarımı duyamıyorsunuz. Bugünkü dersimiz hayat bilgisi dersi çocuklar. Hayat bilgisi dersinde sizlere gezegenimiz dünyayı ve dünyanın hareketlerini, sonuçlarını anlatacağım. Ee, gezegenimiz dünya ile ilgili şöyle elimde dünya modelini alıyorum. Bu gezegenimiz dünya. Dünyamızın şekli çocuklar yuvarlaktır, küre şeklindedir. Ama tam yuvarlak e, değil, daha çok e, portakal şekline aslında benziyor. Neden? Kutuplardan, üst kısımlardan ve alt kısımlarda basık, basık, alttan basık. Ortası, yani ekvator kısmı dediğimiz ortası şişkincedir. Buradan basık, buradan şişkincedir. Yani tam top gibi yuvarlak değil de biraz daha çok neye benzetebiliriz? Daha çok portakal şekline benzetebiliriz. Üstlerden ve alttan basık, ortası şişkincedir. Evet, dünyamızın şeklinin e, küre şeklinde olduğunu nereden biliyoruz? Daha çok uzaydan çekilen fotoğraflarından dünyamızın yuvarlak olduğunu oradaki fotoğraflardan görüyoruz. Uzayda çekilen fotoğraflarda dünyamız mavi renkte görünmekte. O yüzden gezegenimize mavi gezegen de denilmektedir çocuklar. Evet. Dünyamızın şekliyle ilgili bu bilgiyi verdikten sonra çocuklar şimdi dünya, dünyamızın şekli hareketleriyle ilgili bir şarkı var. O şarkıyı da ben izlettireyim size. Ondan sonra dünyamızın hareketlerine geçelim.
Ha, ben bunu biliyorum öğretmenim. Ben bunu biliyorum.
Milyar bir yaşındayım. İleri dağları koca koca kaya. Atmosferinde yaşam çoktur. Yedi buçuk milyarın üzerindeyim. Ailenin ben güneşin çevresinde ve selamı varsa ince ince kuzeyindeki yaslara gelince
Biliyorum.
Evet, bu şarkıyı da izledikten sonra dünyamızla ilgili ben tekrar, belki daha yeni giriş yapan e, arkadaşlarınız vardır. Onlar için yine biraz tekrar edeyim dünyamız e, şekliyle ilgili. Evet çocuklar, dünyamız küre.
Küre biçimindedir. Dedik ki üstten ve alttan, yani ekvatorlardan bası, e, orta kısmı, ekvator, ekvator dediğimiz kısım ise şişkincedir. Dünyamız, e, dikkat ettiyseniz tam şöyle şu şekilde durmuyor çocuklar. Biraz eğiktir ekseni, eğik durmaktadır. Şöyle. Ve dünyamızın hareketlerine geçelim çocuklar. Dünyamız e, iki çeşit hareketi var. Birinci hareketi sürekli kendi etrafında dönüyor çocuklar. Tabii batıdan doğuya döner. Sürekli batıdan doğuya doğru döner. Dünyamızın hareketlerinden birincisi bu. İkinci hareketi ise güneşin etrafında dönüyor çocuklar. Yani bir kendi etrafında sürekli dönüyor. Biz buna dönme hareketi diyoruz. İkinci hareketimiz ise sürekli bir dolanma hareketi yapıyor. Bu dolanma hareketini ise güneşin etrafında hem kendi etrafında dönerken hem de güneşin etrafında dolanma hareketi yapıyor. Şimdi bununla ilgili şöyle bir görselimiz var. Evet. Evet çocuklar, burada gördüğünüz gibi dünyamızın hareketlerini gösteren bir görsel var. Dünyamızın iki çeşit hareketi var. Birinci hareketi kendi etrafında dönme hareketi yapar. İkinci hareketimiz ise güneşin etrafında güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Evet. Tabii bu hareketlerini yaparken dünyamız iki çeşit hareketini yaparken kendi etrafında ve güneşin etrafında dolanırken batıdan doğuya doğru bir yön izleyerek hareket eder. Dünyamız sürekli hareket halindedir, durmadan kendi etrafında döner. Bu dönme hareketine topacın hareketini de örnek verebiliriz ya da rüzgar gülünün hareketini de o dönme hareketine örnek verebiliriz çocuklar. Şimdi bu hareketlerin bir de sonuçları var. Hani dünyamız kendi etrafında dönerken dedik ya batıdan doğuya doğru sürekli bir dönme hareketi yapıyor çocuklar. Kendi etrafında dönme hareketini yaparken güneşin etrafında da elips biçiminde yumurta şekline benzeyen bir yol izleyerek güneşin de etrafında döner.
Evet, şimdi güneşin etrafında dönerken dikkat ettiyseniz bazen yakınlaşıyor, bazen uzaklaşıyor. Çizdiği yoldan dolayı hep aynı yönde, aynı yolu takip ederek güneşin etrafında bir turunu tamamlıyor. Kendi etrafında dönme hareketinde çocuklar bir gün oluşuyor. Yani şöyle bir turunu, bir dönme hareketini bir günde, yani yirmi dört saatte tamamlıyor. Bir günde yirmi dört saatte tamamlıyor ve gece gündüz oluşuyor. Şurada maket üzerinde de göstereyim. Dünyamız kendi etrafında batıdan doğru doğuya doğru bir turunu tamamlarken bir günde tamamlıyor. Bu bir gün yirmi dört saatlik bir zaman dilimidir çocuklar. Bir gün yirmi dört saatte bir turunu, kendi etrafındaki bir turunu tamamlıyor. Gece ve gündüz oluşuyor çocuklar. Güneşin etrafında ise güneşin etrafında ise çocuklar dönerken bu turunu üç yüz altmış beş günde güneşin etrafında dönerken bir turunu, yani şuradan başlasa şöyle tekrar bunu bir yılda tamamlıyor çocuklar. Bir daha söylüyorum. Güneşin etrafında dolanma hareketi yaparken bir turunu üç yüz altmış beş günde, yani bir yılda tamamlıyor. Evet. Güneşin etrafına dolanma hareketi üç yüz altmış beş günde yapıyor. Bu da bir yıl. Çocuklar, dünyamızın bu hareketleri sonucunda mevsimler, e, aylar, gün gibi e, zaman kavramları, gün, saat gibi zaman kavramlarını oluşturuyor bu hareketleri.
Anam.
E, şimdi bu iki çeşit hareketin birincisinde dedik ki, yani dönme hareketinde bir gün oluşur, yirmi dört saattir. Evet, dolanma hareketinde ise, yani güneşin etrafında dolanma hareketinde ise üç yüz altmış beş günde tamamlıyor. Bu da bir yıl demektir. Bunun sonucunda da ne oluşuyor? Mevsimler, oluşuyor. Bir daha söylüyorum. Birinci hareketi dönme hareketi. Kendi etrafında dönüyor. Kendi etrafındaki dönüşünü bir günde yapıyor. yirmi dört saatlik bir gün. Sonucunda ne oluşuyor? Gece, gündüz oluşuyor. Gece, gündüz oluşuyor. İkinci hareketimiz ise dolanma hareketidir. Bunu da üç yüz altmış beş günde bir turunu tamamlıyor. Ona da bir yıl diyoruz. Ve onun sonucunda, o hareketin sonucunda da mevsimler oluşuyor çocuklar. Evet, dünyamızın hareketlerinin sonuçlarını anlattım size.
Ama oldu.
Demek ki şimdi, şimdi sorayım bakayım. Dünyamızın kaç çeşit hareketi vardır? Mikrofonlarımızı açabiliriz.
İki.
İki.
Evet çocuklar, dünyamızın kaç çeşit hareketi varmış?
Ör. İki.
İki çeşit hareketi var.
Üç, iki,
Bir tanesi
Dört.
bir, üç.
birinci, birinci hareketi, bak iki çeşit hareketi var. Birinci hareketi kendi etrafında dönüyor.
Dönme.
Gece dönüyor.
Öğretmenim diğeri de güneşin etrafında dönüyor.
Tamam.
Güneşin etrafında dönüyor.
Evet.
Dolanma hareketi.
Öğretmenim.
Birinci hareketini bir daha söyleyelim çocuklar.
Kendi etrafında
Kendi, kendi etrafında
Kendi etrafında
Kendi
dönüyor.
dönüyor.
etrafında dönüyor.
Etrafında dönüyor.
Ne oluşuyordu?
Kendi etrafında dönüyor.
Günler.
Kendi etrafında
Bir gün.
Günler.
dönüyor.
Kendi etrafında dönünce
Günler. Günler.
gece ve gündüz oluşuyordu.
Günler.
Ne?
Evet. Gece ve gündüz.
Evet, günler oluşuyordu. Gece gündüz oluşuyordu. Peki, güneşin etrafındaki dolanma hareketinde ne oluşuyordu?
üç yüz altmış beş gün.
Bir. Mevsimler.
Bir yıl.
Mevsimler oluşuyordu değil mi?
Evet. Evet.
Evet. O zaman dünya, şimdi diyoruz ki, ben bir daha dinleyelim çocuklar, diyoruz ki iki çeşit hareketi var.
üç yüz altmış gün.
Birinci hareketi dönme hareketi, ikinci hareketi dolanma hareketi.
Kendi etrafında dönüyor. Dönme hareketi.
Bir daha dinliyoruz. Birinci hareketi dönme hareketi,
Kendi etrafında.
gece gündüz.
Öğretmenin görüntü yok.
İkinci hareketi dolanma hareketi mevsimlerdir. Tamam mı? Evet.
Aha. Ne oldu lan?
Şimdi madem güneşin etrafında bir turunu üç yüz altmış beş gün yani bir yılda tamamlıyor ve bunun sonucunda mevsimler oluşuyor dedik. Hatta mesela siz doğum günlerinizi o üç yüz altmış beş günde bir kutluyorsunuz işte. Bir yıl, senede bir doğum günü kutluyorsunuz aynı günde. O bir dahaki doğum gününüze gelene kadar bir turunu tamamlıyor dünya. Bir yıl geçiyor. Yani üç yüz altmış beş gün geçiyor çocuklar.
Evet, şimdi mevsimler konusuna geliyorum. Bilgisayarı alayım şöyle.
Aa, mevsim. Öğretmenim.
Efendim,
Görüntü yok. Görüntü yok.
Evet, görüntü yok
görüntü gitti mi?
Görüntü yok öğretmenim.
öğretmenim.
Görüntü var çocuklar.
Şimdi gel.
Sıkıntı yok, o zaman sizin bilgisayarınızla ilgili bir sorun.
Öğretmenim küçüğünü açarsanız var.
Öğretmenim görüntüler yok.
Abi görünmüyor öğretmenim.
Tamam, evdekilerden yardım isteyin görüntüyle ilgili. Benimle bir alakası yok. Bende görüntü sorunu yok çocuklar. Evde e, ailenizden bir yardım alın görüntünüzle ilgili.
Görüntü var. Abla bir gel.
Evet.
Arkadaşlar konuşmayın, görüntü yok.
Tamam.
Geliyor.
Şimdi bir daha bir dinliyoruz çocuklar, konuşmayalım olur mu? Mevsimler konusunu anlatıyorum şimdi size. Çocuklar, mevsimler dünyanın güneşin etrafında dolanma hareketi sonucunda oluşuyor. Bunun sonucunda dört mevsim oluşuyor. Birinci mevsimimiz şu sarı renkte olan, görebilenler söylesin bakayım hangi mevsim o? Evet, minik kuşlar. Hangi mevsim bu?
Ee, kış. İlkbahar.
İlkbahar.
Sonbahar.
Var.
Sarı renkte olanı soruyorum.
Sonbahar.
Evet.
Sonbahar.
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 Evet.
Sonbahar. Sonbahar.
Sonbahar, kış,
Kış. Kış.
Kış.
ilkbahar.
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 Yaz. Yaz.
Yaz.
Yaz.
Evet.
Yaz.
İlkbahar turuncu olan da yaz
Yaz.
Yaz.
mevsimi.
Yaz.
Dört mevsimimiz var. Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz.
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 Dört mevsim. Okulların açıldığı mevsim hangi mevsimdi? Sonbahar.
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 Değil mi çocuklar?
Sonbahar.
Evet.
Sonbahar.
Şimdi çocuklar, şimdi güneşin etrafında bir, bir yılda dolanma hareketini yapıyor ya gezegenimiz, dünyamız. Onun sonucunda mevsimler oluşuyordu.
Yaz.
Mevsimler, aylar oluşuyordu. Şimdi her mevsimin kendine ait üçer tane ayları var. Bakın. Sonbaharın üç ayı var. Kışın üç tane ay var. İlkbaharda üç tane ay var. Yaz mevsiminde de üç tane ay var. Evet. Üç sonbaharda, üç kışta, üç ilkbaharda, üç de yaz mevsiminde aylar var. Sonbaharın ayları neler? Eylül, Ekim, Kasım.
Ekim, Kasım.
Eylül'den başlıyor okulların açıldığı ay. Eylül, Ekim, Kasım.
Kasım.
Kışın ayları ise Aralık, Ocak, Şubat.
Aralık, Ocak, Şubat.
İlkbaharın ise Mart,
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 Nisan,
Nisan,
Nisan, Mayıs, Mayıs,
Mayıs. Yaz mevsiminin ayları ise Haziran, Temmuz, Ağustos.
Haziran, Temmuz, Ağustos,
Haziran, Temmuz, Ağustos.
Toplam on iki ay oluyor çocuklar. Bir yılda on iki ay vardır.
on,
Bakın üç tane burada. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
İki.
Bir yılda dört mevsim var.
on iki ay.
on iki ay var.
Ay.
Evet çocuklar. Yıl, mevsimler, mevsimlerden oluşuyor mevsimler.
yüz altmış beş gün bir yıl.
Efendim? Bir yılda dört mevsim var.
Bir yıl üç yüz altmış beş gün.
on iki ay var. Hadi ayları bir daha biraz beraber sayalım. Eylül'den başlıyoruz. Hadi bakalım.
Sonbahar.
Eylül.
Sonbahar.
Üç dediğimde beraber başlıyoruz. Hazır olalım bir. Üç dediğimde beraber başlıyoruz çocuklar. Bir, iki, üç. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık,
Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan,
Aralık,
Mart.
Mayıs,
Benimle
Mayıs,
Haziran, Temmuz, Ağustos.
beraber acele etmeden.
Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım.
Çocuklar benimle beraber acele etmeden birbirimizle beraber gidiyoruz. Hadi. Eylül, Ekim, Kasım,
Ekim, Kasım,
Ekim, Kasım,
Aralık, Ocak, Şubat,
Aralık,
Aralık, Şubat, Mart, Nisan, Haziran, Temmuz, Ağustos.
Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Evet. En sevdiğiniz mevsim?
Muhammed
Sonbahar diyenler evet desin bakayım.
Evet.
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 Kış diyenler evet desin bakayım.
Evet.
Kış.
Evet.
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 Tamam.
Evet.
İlkbaharı seviyorum diyenler.
Evet.
Evet.
Yaz mevsimini seviyorum diyenler.
Evet.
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 Evet, tamam. Şimdi çocuklar, e, dünyamızın hareketlerini ve mevsimleri anlattım size. Şimdi kısaca bir tekrar daha yapayım. Dünyamızın iki çeşit hareketi vardır. Birinci hareketi dönme hareketi. Kendi etrafında dönüyor ve bir turunu bir günde yirmi dört saatte tamamlıyor.
Hareketli dolanma hareketi.
Sonucunda gece gündüz oluşuyor. İkinci hareketi ise güneşin etrafındaki dolanma hareketidir. Bunu da üç yüz altmış beş günde bir turunu tamamlıyor. Bunun sonucunda da mevsimler oluşuyor.
Kısaca size anlatmak istedim. Dünyamızın hareketleriyle ilgili buydu. Ee, şimdi bu gezegenimiz dünya ile ilgili e, en son olarak dersimizi öyle bitirmek istiyorum. Ee, bir şiir var. O şiiri tahtaya yazacağım. Ve o şiiri e, okuyup dersimizi öyle bitirelim. Hem bu şekilde bizi izleyenlere de bir mesaj da vermiş oluruz. Gezegenimizi koruma, sevme adına bir mesaj da vermiş oluruz çocuklar. Şimdi size dünyamızla ilgili bir şiir yazdım. O şiiri yazıyorum tahtaya.
Gözlerim.
Evet.
Öğretmen dondurup kapatıyor. Öğretmen dondurup kapatıyor.
Mustafa ne yapıyorsun?
Araya giriyor çünkü.
Hemen şurayı bir sileyim, yer açayım kendime. Evet, dilerim biraz bugün dünyamızın hareketleriyle ilgili bir şeyler öğrendiniz çocuklar. İkinci sınıfta yine var bu ünitemiz. Evet, şiirimi hemen yazıyorum.
Ne?
Dünyamız
Hayır.
Muhammed Enes.
kıymetlimiz. Görünüyor mu bakayım?
Görünüyor.
Niye?
Evet, kıymetlimiz.
Ya.
Cennet mavi gezegenimiz.
Yaz. Yok. Şiir yaz. Yok. Ben şiir yazdım.
Sev, koru, kirletme.
Şiiri. Dünyamız kıymetlimiz. Hızlıca yaz oraya bakmasın. Dünyamız kıymetlimiz.
Mustafa.
Ağaç dik, zarar verme.
Efendim.
Ağaç dik. Çocuklar ben yazarken yazdıklarımı da okuyun. İçinizden tabii. Tamam mı? Ağaç dik, zarar verme.
Hocam yazalım mı?
Şimdilik yazdıklarımı içinizden okuyun. Birazdan beraber okuyacağız. Mesaj vereceğiz. Tamam mı? Zarar verme, canlıları incitme,
Öğretmenim defteri de yazalım mı?
Öğretmenim benim defterim yan, kalemim yanımda.
atmosferi sakın delme, dünyamız,
Ben yazıyorum.
böyle kısa minik bir şiir, mesaj amaçlı.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Okuyacağı zaman teyze okuyacağım. O yüzden yaklaştıralım.
Şimdi bir kere ben size okuyacağım, ondan sonra da beraber okuyalım. Hadi bakalım. Başlıyorum hazırsanız. Dünyamız, kıymetlimiz, cennet mavi
Dünyamız.
Dünyanın
gezegenimiz. Sev, koru, kirletme. Ağaç dik, zarar verme. Canlıları incitme.
Ve incitme.
Atmosferi sakın delme. Dünyamız, kıymetlimiz, cennet mavi gezegenimiz.
Verme.
Evet, hazır mıyız? Hadi beraber okuyalım.
Evet.
Rap tarzı yapıyoruz, hadi.
Evet.
Başlıyoruz.
Öğretmen benim görüntüm görünüyor.
Ay Ali'ciğim, dersin başından beri şu görüntüyle başım belada. Onu bir an önce hallet bence. Hadi başlıyoruz. Dünyamız, kıymetlimiz, cennet mavi gezegenimiz.
Olmuyor.
Sev, koru, kirletme. Ağaç dik, zarar verme.
Kirletme, ağaç dik, zarar verme, canlıları incitme, atmosferi sakın delme.
Canlıları incitme. Atmosferi sakın delme. Dünyamız, kıymetli, cennet mavi gezegenimiz.
Dünyamız kıymetlimiz, mavi gezegenimiz.
Evet çocuklar, bugünkü cennet mavi gezegenimizde yaşayan benim minik şirinlerim. Bugünlük dersimiz hayat bilgisinde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Ona verdi.
Hepinizi öpüyorum. Bay bay.
Bay bay.
Öğretmenim bir tane daha mı ders var? Sizi çok özledim, çok seviyorum.